Herkese yepyeni videodan selamlar ailem. Nasılsınız? İyi misiniz canlarım? Neler yapıyorsunuz diyerek videoya başlıyorum. Ee, şöyle bir içerik oluşturmak istedim. Hatta e, bu videoları seriye dökmek istedim. Biliyorsunuz BİM'e çok güzel aktüel ürünler, kozmetik markası ve birçok makyaj malzemesi geliyor.
Çok geliyor.
Ben de bu makyaj malzemelerinden böyle seri şeklinde BİM'e gelen aktüel ürünleri deneyeceğimiz bir video oluşturayım istedim. Umarım hoşunuza giden bir video olur. Bunu böyle seriye dökeceğiz. Mesela BİM'e gelen aktüel ürünlerden rujlar, e, rimeller, e, ten ürünleri, allıklar, farlar, bu şekilde seri oluşturacağız. Bugün ilk serimiz rujlar. E, hem lip glosslar olacak, hem bir tane ruj yer alacak, hem de lip balmlar olacak. Şimdi hemen hepsini deneyerek ve kodlarıyla giderek ve kalıcı olup olmadığını da sizlerle konuşarak videonun devamında keyifli seyirler diliyorum.
İlerleyelim.
Two thousand years later.
Şimdi ilk olarak lip balmlarla başlayalım. Elimde üç tane lip balm var. Bunları hemen size göstermek istiyorum. Şöyle daha önce aldığımız ve benim çok memnun kaldığım lip balmlar. Şöyle göstereyim. Hemen etkilerinden ve kokularından da bahsedeceğim. Şuna, şunun biraz kapağı yamuldu çünkü e, dudağı sıkma aparatı düştü. O yüzden bu şekilde yamuk. Şimdi öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Daha önce BİM'e meyve aromalı, e, meyve içerikli bir seri gelmişti. Makyaj malzemeleri gelmişti. Ben de bunu o zaman almıştım. Bunu yanlış hatırlamıyorsam karpuz kokulu. Evet, bu karpuz kokulu bir lip balm. Şöyle göstereyim. on beş mililitrelik bir ürün. Gerçekten bunu sürdüğünüzde mis gibi karpuz kokuyorsunuz. Dudağınızı çok güzel bir şekilde nemlendiriyor. Şöyle hemen sürelim. Göstermek istiyorum dudağımda da bu şekilde mis gibi karpuz kokuyor. Bunun başka aromaları da vardı. Ben karpuz aromalı olanı almak istedim. Çok çok böyle dudağınız çatlıyorsa, çok çok böyle, e, yarıklara varan, böyle yarıklara varan kanamalar varsa onları tabii ki bir faydası olmuyor. Ama, e, bir süre kadar dudağınızda kalıyor ve en azından nemli kalmasını sağlıyor. Bu lip balmların amacı bu. Ben çok çok fazla da böyle çatlak dudaklara bir faydası olduğunu düşünmüyorum ama en azından çantaya atıp çıkmalık ve kuru dudaklarınızı hemen anında nemlendirecek ürünler. O anlamda size hemen ikinci lip balmımı göstermek istiyorum.
Şimdi seviyorum.
Bunu da çilek aromalı almışım. Bu da aynı marka, Linz markasının. Şöyle göstereyim. Bu da çilek aromalı.
Hemen bunun da kokusuna bakmak istiyorum. Aslında kokularını biliyorum ama yine de bakmak istiyorum. Evet, bu da mis gibi çilek kokuyor. Bu da aynı şekilde on beş mililitrelik bir ürün. Zaten ikisi de aynı şekilde on beş mililitrelik bir ürün. Bu karpuz aromalı, bu da çilek aromalı. Dudağımda yarattığı etki bunun da aynı şekilde. Şeffaf, renk vermeyen lip balmlar. Şimdi en çok sevdiğim lip balm'a geçmek istiyorum. Bu lip balm, e, kapağını düşürdüm geçen gün sürerken. O yüzden kusura bakmayın. Yakın zamanda bunu BİM'den almıştım, BİM Aktüel'den. Gerçekten çok sevdim. Aşırı kuru, yıpranmış dudaklar için yoğun bakım diyor. Aynı zamanda okaliptüs içerikli olduğu için dudağınızı sürdüğünüz andan itibaren böyle ferahlatmaya ve yakmaya başlıyor. Hafif bir dolgunluk etkisi de yaratıyor. Bilginiz olsun. Böyle bir lip balm arıyorsanız gerçekten güzel. Hemen sürmek istiyorum bu lip balmın üzerine. Şöyle bir rengi var, sarı gibi. Böyle üstünden süreceğim. Bakın şöyle. Rengini de göstereyim size. Şöyle rengi. Bunu hemen hemen her gün sürdüğüm için ve dudaklarıma çok iyi geldiği için yanlışlıkla tıpasını düşürdüm. Daha sonrasında düştüğü için tekrar takmadım. Bu şekilde kullanıyorum. Zaten sadece ben kullandığım için de problem yok. Şimdi birazdan dudaklarımı yakmaya ve dolgunlaştırmaya başlayacak. Bu arada çok yoğun bir lip balm. Zaten birazdan kısa bir süre sonra dudaklarımın renginin değiştiğini de görebileceksiniz. Şu an mesela yakmaya başladı. Bakın şöyle göstereyim. Şu an mesela yakmaya ve hafif hafif dolgunlaştırmaya başladı. Şimdi lip balmlarımı gösterdikten sonra lip glosslarımıza geçelim. Lip glosslardan sonra da tek aldığım rujuma geçeceğim. Elimde şöyle beş tane lip gloss'um var. Bu en sevdiğim mat lipstick'i. Bunu ayırıyorum. Bunu da şöyle göstereyim. Bunu en son denemesini yapacağız. Şimdi hemen şöyle lip glossları göstermek istiyorum. Bir şu renkli serisi geldi. Bir şöyle turuncu kapaklı serisi. Bir de şöyle mor kapaklı serisi. Bu mor kapaklı serisi dün geldi. Bundan sadece bir tane aldım ama renginden çok memnun kaldım. Fakat şunu söylemek istiyorum. Bu lip glosslarda sürdüğünüzde rengi, tonu çok güzel. Ee, pigmentleri de çok güzel rujun, yani lip glossların sürülebilirliği de çok güzel fakat çok kalıcı değil. Eğer alacaksanız bunu bilerek alın. Zaten çok kalıcı bir lip gloss, e, ben bu zamana kadar kullanmadım. Şimdi bunları hemen deneyelim. Şöyle iki tane simli lip gloss'um var. Bunları bir ayıralım.
Önce düz renkli olan lip glossları deneyelim. Şu bir tık daha açık seri, şu bir tık daha koyu seri. Şunun hemen kodunu söyleyip uygulamayı yapalım. Bunun kodu yüz üç. Şöyle göstereyim. yüz üç numara. Hemen rengini de göstereyim dudağımda sürmeden. Bir kokusuna da bakalım. Çok hafif bir kokusu var. Şöyle bir rengi var. Elimin üstünde de size göstermek istiyorum rengini. Şöyle bir rengi var. Hafif pembemsi. Tam rengini görebilmeniz adına lip balm'ı biraz sildim. Şöyle rengini göstermek istiyorum. Biraz pembeye, hafif de şeftali tonuna kaçan bir rengi var. Tekrar söyleyeyim. Golden Rose Prestige serisinden yüz üç numara. Şimdi bunu silip dün aldığım lip gloss'u uygulayalım. Dün aldığım, dün aldığım yirmi beş Ekim'de gelen lip gloss. Bunun da kodunu hemen size söyleyeyim. yüz otuz bir numara. Yine Prestige serisinden yüz otuz bir numara. Bunun da rengini göstereyim hemen. Önce şöyle göstereyim. Bu benim çok sevdiğim bir ton. Şu. Çok güzel bir tonu var gerçekten. Uygulayalım.
Bunu çok sevdim. Birkaç kat sürüyorum ki iyice rengini görebilin.
Bunu da hemen göstermek istiyorum rengini. Bu da böyle bir renge sahip. Bunu da silelim şimdi. İki tane de simli lip gloss'um var. Yine Prestige serisinden. Turuncu kapaklı olanı deneyelim. Hemen kodunu söyleyeyim size. Bunun kodu yüz beş.
Bunlar tabii ki saydam, renksiz lip glosslar. Şöyle şurada. Renk vermeyen, sadece sim içerikli.
Bu lip glosslar da benim çok hoşuma gidiyor. Renkli rujunuzun üstüne lip gloss sürdüğünüzde çok güzel oluyor. Ama ben bu lip glosslarımı da o şekilde heba etmedim. Çünkü bir kere bulandığında bir daha hep o renkle uygulamak zorunda kalıyorsunuz.
Bunu da hemen göstereyim şöyle. Gördüğünüz gibi dudağınız ne renkse, dudağınız ne renkse saydam bir şekilde sadece parlaklık sağlıyor, simli. Bu lip glosslar bir tık böyle daha ağır makyajlar yapıldığında ya da e, dudağınıza çok fazla renkli bir ruj sürmek istemiyorsanız çok güzel oluyor gerçekten. O anlamda çok seviyorum ben. Bu arada dün takma tırnak taktım. Bir iki tanesi düştü şöyle. <laughs> Şimdi diğer ve son lip glossumu göstermek istiyorum. Bu da yine Prestige serisinden. Kodu bunun da yüz beş. Kodları zaten aynı. Sadece kapak renkleri farklı. Hafif yine bir kokusu var. Tatlımsı. Öyle meyvemsi gibi değil de böyle tatlımsı bir kokusu var. Bu da şöyle. Sanki biraz şeftali tonu içeriyor gibi. Bu da bu şekilde. Bu lip glosslar hakkında bir şey söylemek istiyorum. Kalıcı değiller. Onu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Çünkü çok fazla lip gloss uygulayıp dışarı çıktım. Birkaç saat sonrasında dudağımda hiçbir şey kalmıyordu. Eğer alacaksanız onu bilerek alın. Şimdi en çok memnun olduğum e, Liquid Matte Lipstick'ini göstermek istiyorum size. BİM'de satılan. Aslında bu ürünü beğenmeyen birçok kişi de var ama bilmiyorum, ben çok beğendim. E, kuruduğu zaman dudağınızla bütünleşiyor ve matlaşıyor. Mat bir lipstick e, ve saatlerce dudağınızda kalıyor. Kalıcılık konusunda kesinlikle yüzde yüz garanti veririm yani. Çok güzel. Bunun tonları da var. Ben bu şekilde bir tonunu almıştım. Bunu da hemen söyleyeyim. Numarası on altı. Şöyle on altı numara. Elimin üzerinde de göstermek istiyorum size rengini. Çok güzel bir rengi var gerçekten. Bakın şu.
Evet. Çok güzel bir rengi var. Çok güzel bir tonu var. Zaten ben bu tonları çok seviyorum. Hani böyle aslında çok, e, ara sıra canım böyle cırt tonlar da sürmek istiyor. Mesela mor olsun, vişne çürüğü olsun, kırmızı olsun. O tonları da çok seviyorum ama günlük hayatımda genellikle dışarı çıktığımda hep bu tarz böyle hafif tonları uygulamayı çok seviyorum. Bir süre sonra dudağınıza oturuyor, dudağınızla bütünleşiyor, matlaşıyor. Kalıp gibi dudağınızda kalıyor. Bakın. Çok fazla yapışkanlık hissi bırakmıyor. Bilmiyorum. Ben kendi adıma konuşmak istiyorum. Çok güzel bir lipstick ve çok kalıcı. Garantisini veriyorum. Rengini de şöyle yakından tekrar göstermek istiyorum. Tonu gerçekten çok güzel ve normalde benim dudak yapım çok küçük. Dudak yapım küçük olduğu için böyle açık renkler aslında ve orta tonlar benim dudağımı bir tık daha büyük gösteriyor. O yüzden de seviyor olabilirim. Şimdi bu en sevdiğim lipsticklerden olduğunu söyledim. Önerdiğimi de söyledim. Ee, çok zor geçen bir ruj. O yüzden yanıma şöyle Simple'ın misel suyunu getirdim. Bu misel sudan da çok memnunum bu arada. Hemen silelim ve son olarak BİM'den aldığım son rujumuza geçip videonun kapanışını yapalım. Yakın zaman önce yine yaklaşık iki hafta sonra diye hatırlıyorum. Şöyle Flormar'ın çok güzel rujları geldi. Bunun üç, bunun dört tonu daha gelmişti. Evet, bununla birlikte beş tonu geldi. Ben tabii ki BİM'e geç gittiğim için yetişemedim. Kapış kapış gitmiş. Hemen kapmışlardı. O tonları da çok güzeldi. Bu rujlar da çok güzel ama şunu söylemek istiyorum. Asla kalıcı değil. İlk sürdüğünüzde evet çok güzel ama yanınıza alıp sürekli tazeleme yapmanız gerekiyor. O konuda da bilgi vereyim size. Kodunu hemen söyleyeyim. P L on dört diyor. Doğrudur herhalde. Şöyle bir kırmızı ton. En açık kırmızı. Elimde de uygulayıp göstermek istiyorum. Bu arada uygulanışı gerçekten çok güzel ve rujlar da çok güzel. Ama sadece kalıcı değil. Şöyle tonunu göstereyim. Çok güzel bir tonu var. Tam aşk kırmızısı, tam açık kırmızı. Şunu da söylemek istiyorum. Sürülümü çok kolay ve saten. Ee, çok rahat sürülüyor ve o kadar yumuşak bir dokusu var ki sürerken ruju keyif alıyorsunuz. Ama tek sıkıntısı kalıcı değil. O konuda bilginiz olsun. Zaten bu ürünler geldiği gün BİM'e hemen bitmiş. Sabahın köründe bitmiş, hemen alınmış. Fiyatı da çok uygun geldi. Ben çok üzüldüm. Gerçekten sadece bu rengimi, ben çok üzüldüm gerçekten yetişemediğime, sadece bu rengini alabildiğime. Ama BİM sürekli sık sık eski ürünleri de getiriyor. Yani önceden getirdiği ve Yetişemediğiniz, alamadığınız ürünler varsa benim gibi üzülmeyin. Sürekli böyle dönüşümlü bir şekilde getiriyor. Onu da bilin. Diğer tonlarından böyle morumsu, bordomsu bir tonları vardı. O tonlarını çok almak isterdim. Çok hoşuma gitti. Ama ne yazık ki kaçırdım. Hiçbir BİM'de de bulamadım. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Videonun kapanışını bu renk rujumla kapatıyorum. Umarım çok hoşunuza giden bir video olmuştur. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Seri şeklinde bu videoları çekeceğim. BİM'e gelen ürünler konusunda bu ilk parttı. Rujları çekmek istedim. Daha sonrasında ne düşünürüm bilmiyorum. Zaten videoyu yakın zamanda çekerim yine diğer makyaj ürünleriyle alakalı. Hem önerilerimi hem tecrübelerimi hem de alınır mı alınmaz mı onlardan bahsetmek için aslında bu videoyu da çekmek istedim. Sizi buradan kocaman öpüyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz eğer çok teşekkür ediyorum. Beğeni atmayı unutmayın eğer beğendiyseniz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Benim için gerçekten çok önemli. Ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Video yüklediğim zaman hemen size bildirim gelmesi açısından. Tekrar kocaman öpüyorum. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.